CHP Grup Başkanı Özgür Özel, diğer muhalefet partilerine verilen 39 milletvekilini eleştirdi. O günden beri de tartışmaların ardı arkası kesilmiyor. Tabii bir yandan da iddialar geliyor. Son ve oldukça dikkat çekici iddia Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'dan. Özdağ, Özel'in kendisine Esnaf Kefalet Bakanlığı'nı teklif ettiğini söyledi.
Son gün yumurta kapıya geldiğinde liste yapacaksın. Hayır ben 10 değil 15 istiyorum diyene 15 veriyorsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Özgür Özel'in 39 milletvekili çıkışı tartışılmaya devam ediyor. Liste polemiğine CHP sıralarından meclise giren Gelecek Partili Selçuk Özdağ da katıldı.
Ben geleceğim burada muhalefete destek vereceğim. Beni 5. sıraya atacaksınız.
Tartışmanın fitilini ilk olarak CHP Grup Başkanı Özgür Özel ateşledi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun diğer muhalefet partilerine 39 vekil verme stratejisini eleştirdi. Selçuk Özdağ ile arasında geçen Manisa diyaloğunu anlattı.
Efendim dedim, siz Manisa'ya gelirseniz sizin Manisa'da bu listeye getiriniz olmaz götürünüz olmaz. Kendisi diyor, dedi ki bana, ben dedi siz grup başkan vekili olmasanız liste başı olmam lazım ama ben ikinci sırayı isterim. Ben dedim ki Sayın Başkan böyle bir şey olmaz. Biz zaten 4 çıkarıyoruz. Siz geldiğinizde bizim bir arkadaşımız 5'e kayar. O da bana dedi ki 2 dışında bir yer kabul edemem. 4 dahi kabul etmem dedi.
Özdağ ise Özel'in bu anlattıklarına katıldığı bir canlı yayında yanıt verdi. CHP Grup Başkanı Özel'in kendisine Manisa milletvekili olmaması karşılığında Esnaf Kefalet Bakanlığı'nı teklif ettiğini açıkladı.
İkinci sıradan başka bir şey kabul etmem dedi. Dedi ki daha sonra kendisi bana, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bilgisi dahilinde biz Ticaret Esnaf Kefalet Bakanlığı kuruyoruz. Evet. Bakanlığı ikiye bölelim ve burada siz Esnaf Kefalet Birliği Bakanı olun.
İYİ Parti lideri Meral Akşener duyurmuştu. Yerel seçimlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale aday olacak. Özlale TV100'de özel açıklamalarda bulundu. Tunç Soyer'e meydan okudu. İstanbul ve Ankara adaylarının da yakında açıklanacağını duyurdu.
Sahada gördüğüm problemlerden bir tanesi de özellikle son 5 yılda belediye hizmetlerinin istediğimiz seviyede olmamasıydı.
İYİ Parti'nin İzmir adayı Ümit Özlale oldu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e meydan okudu.
Ben şu anda Tunç Bey'den daha iyi bir belediye başkanı olacağımı düşünüyorum. Son 20 yıldaki CHP yerel yönetimlerine baktığımız zaman çok daha iyi bir iş çıkartacağımı düşünüyorum.
İYİ Parti, CHP ile ittifak kapılarını kapayıp 81 ilde yerel seçimlere gireceklerini açıklamıştı. Genel Başkan Meral Akşener ilk adayını CHP'nin kalesi olan İzmir'de gösterdi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale'nin aday olacağını söyledi.
İzmir'e çok iyi gelecek. İzmir'i kokudan kurtaracak.
İzmir'i sığınmacıdan kurtaracak.
Ümit Özlale, TV100'ün ses getiren programı Kübra Par'la Farklı Açılar programına konuk oldu. İzmir'deki hizmetten şikayet etti, iyi çalışacağını vurguladı. Ankara ve İstanbul adaylarının da yakında açıklanacağını duyurdu.
Divan kurulu bununla ilgili çalışmaları yapacak ve oradaki adayları da siz eminim ki AK Parti ve CHP adaylarından önce duymuş olacaksınız.
Ücretsiz yolcu taşıma tartışması giderek büyüyor. Özel halk otobüsleri 65 yaş üstü yolcular dahil ücretsiz taşıma yapmama kararı aldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden misilleme geldi. Başkan Mansur Yavaş eğer böyle bir şey olursa söz konusu otobüslerin trafikten men edileceğini duyurdu. Yönetmeliği hatırlatan EGO Genel Müdürü Nihat Alkaş da uymayanlara ceza kesileceğini açıkladı.
Esnaflar olaraktan karar aldık, taşımayacağız.
Özel halk otobüsü ve özel toplu taşıma esnafının kanunlara ve ilgili yönetmeliklere uymasını istiyoruz.
Karar yürürlüğe girdi. Aynı gün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş resti çekti. 65 yaş üstü dahil ücretsiz taşıma yapmayacaklarını açıklayan Alan, özel halk otobüslerinin trafikten men edileceğini açıkladı.
Artan maliyetlere rağmen toplu ulaşım kullananlar belediyemizce sübvanse edilerek ucuz taşımacılık yapmaktayız. Ayrıca özel taşımacılık yapan halk otobüslerine de düzenli destek olunmaktadır. Kanuna ve sözleşmeye aykırı hareket eden işleticiler trafikten men edilerek yasal işlem yapılacaktır. Bundan sonra da gelir desteği verilmeyecektir.
Perşembe gününden itibaren indirimli ve ücretsiz otobüs kartı kullananlar artık özel halk otobüsüne binemeyecek.
Ankara Özel Halk Otobüsleri Odaları Birliği Başkanı Kurtuluş Kara artan maliyetleri gerekçe gösterdi. Talepleri kendilerine verilen desteğin arttırılması. Ancak Başkan Yavaş ücretsiz taşımaya engel olan otobüslere mevcut desteğin de kesileceğini duyurdu.
Uymamaları halinde de sözleşmelerden ve mevzuattan gelen hakkımızı kullanacağız. Gerekli cezai işlemler yapılacaktır.